İşte geliyor özel harekat.
Buradaki çikolata on bir buçuk kilogram. Merhaba, ben Ibrahim Durhat, namı değer Hızlı Gezgin. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin Pensilvanya eyaletinde Lancaster, Lancaster, Lancaster yerindeyiz, Lancaster'deyiz. Burada neler var neler yok onlardan bu videoda bahsedeceğiz. Şu anda baya böyle yüz iki yüz yıllık kurulmuş bir pazar var burada. Tabii Amerika'nın ilk kurulduğu zamanlarda kurulmuş bir pazar burası. Bu pazarda ne gibi dükkanlar var? Genelde bu arada organik bir pazar olduğu için özellikle dikkat çekiciliği var. Burada teknolojiden uzak yaşayıp teknolojiden bağlarını koparıp hayatını burada sürdüren Amişlerle ilgili de bir video olacak aslında. Amişlerden bahsedeceğiz ve onun dışında buradaki etrafı biraz göstereceğiz. Bakalım videoyu beğenirsiniz inşallah. Yorumlarınızı, abone olmanızı, beğenmenizi bekliyorum. Money can't buy happiness but it can buy ice cream. Yani para mutluluğu satın alamaz ama dondurmayı <laughs> alabilir diyor. Ve arkada da drive-thru'da, yani arabayla serviste at arabasıyla bir amiş görüyorsunuz. Burada dondurmalar mevcut. Nasıl dondurmalar? İşte cookie'li, Hindistan cevizli, cevizli, fıstıklı, çilekli, milekli karışık. Hepsi buradaki çiftliklerde üretilen ürünlerden. Evet, bu elimizdeki ne kadar efendim?
Bu dört doksan beş.
Half galon diyor. Yani half galon dediğimiz bir nokta seksen dokuz litresi dört doksan beş. Yani bedavadan biraz pahalı. Bence inanılmaz ucuz.
Only one sideline. She told me she's no longer mine. Mister Mailman, that'll do for some time.
Buradaki çikolata on bir buçuk kilogram. Bunu yıllardır yapıyorlar. Bu ocakta yapıp buraya döküyorlar. Kurumasını, donmasını bekliyorlar. Biraz daha katılaşmasını bekliyorlar haliyle. Ve o akışkanlıktan kurtulduktan sonra bu masa sistemiyle sonra çikolataları dönüştürmüş oluyorlar ki şurada da fotoğrafını görüyoruz. Onun dışında tatlı ile ilgili her şeyi de, yani fudge dediğimiz markalarıyla burada işliyorlar, ediyorlar. Şekerli şekersiz olarak da ayırmışlar ki şekersiz ürünleri de mevcut. Şurada mesela alıyoruz birazcık. Ha. Evet, aha şu anda kesim işlemi başladı. Hadi bakalım. Yeteri kadar oldu zaten. Hadi bakalım izleyelim biz de. Sistemi nasıl yapıyorlar. Velhasıl şimdi bakalım ne yapacak ablamız. Şu anki işlem nedir? Evet. Evet, bu küçük kasabadan şimdi ilk Jam Relish Kitchen dediği, yani bu jam dediği bizim bildiğimiz reçel. Bu dükkanda her çeşit reçel mevcut. Yani reçelden girdik konuya ama sadece reçel yok, bir sürü şey var. Hani öyle toparlamış olayım. Baharattan başlıyor. Baharat ve soslardan başlıyor. Geliyor böyle işte fruit salsas diyor. Meyve e, sosları. Yine soslar, acı soslar, cipsler. Buradan geçiyoruz böyle reçeller başlıyor. Ne tarz reçel <laughs> isterseniz hepsi var. Bu arada dizimi, şekli, her şeyi inanılmaz. Bence çok güzel. Butters, evet, yağlar. Spice apple butter. Aslında yağlar ve ezmeler anlamı da geliyor. Kafe, kahveler. Bu arada şey çok güzel ya. Paketleme stilleri çok hoşuma gitti. Kahve, çay, bal.
Polen ne balın
Oo, saf bal yazıyor da tabii.
İşlenme.
Saf mı bilmiyoruz. Ama rengi fena değil.
Saftır canım, saftır.
Başka?
Şu
Hot honey neymiş ya? Hiç yediniz mi öyle bir şey?
şeydir, acıdır.
Acı bal.
İçerisinde acı şeyi var. Bak içerisinde çili koymuşlar.
Hmm, acı bal. Bildiğin acı bal yani. Mango salsa. Today we are canning mango salsa. Salsalar, soslar yani. Bir sürü ya, dükkana baksana, çok iyi değil mi? Biraz burada gezelim ya. Cookie'ler. Of. Tam bir cookie hastasıyım ya. Yemin ederim. Şuradakilere baksana. Oo, hurma ve fıstık.
Burası buranın ilk dükkanlarındanmış. İşte bu pazar yavaş yavaş büyümüş etmiş. Organik ürünlerin olduğu genelde bir pazar burası. Burada da ne varmış? Soslar varmış yine. Çok iyi değil mi ya paketleme maketleme? Çok böyle sade, net, güzel bence. Evet, Amişler böyle yol kenarında görebileceğimiz gibi at arabalarıyla her zaman ailecek birlikte seyahat ediyorlar. Yani bizim gibi araç kullanmadan sadece at arabasıyla seyahat ediyorlar. Böyle yol kenarlarında bunlardan sıkça görebiliyoruz. Hatta burası mesela bir fabrikası at araçlarının. yirmi birinci yüzyılda hala at arabasıyla geziyorlar işte. Bu dayımız benim arkadaşım artık. Geçen bir kere gelmiştim, yaklaşık bir ay oldu. Tekrar bir uğradım kendisini görmeye, selam vermeye. Oturuyor yine mükemmel yerinde. Takılıyor burada. Evi burası.
Having screen.
Burada Amiş arkadaşları var. Şu gördüğünüz abla, şurada bir tane abla var. O mesela bir Amiş. Yine Amişlerden şöyle bahsedeyim. Amişler evlendikleri zaman sıkı bir aile bağları oluyor. Zaten birbirleriyle genelde evleniyorlar ve çok çocuklu bir aile yapısına sahipler. Genelde tek tip kıyafetler giyiyorlar. Çok fazla renge kaçmadan. Şimdi bu benim amcamın yanına geldik. Burada biraz odun işleriyle uğraşıyor. Tabii Suat oradan selfie yapıştırıyor.
And I gotta put the wheels on yet, but that's what it'll look like.
Adam burada uğraşıyor ya, ne güzel. Oh. Görüyor musun? Bak orada kesme aleti var, mis.
Every, yeah.
You made it? Like that one.
Bu dayımız bunu kendisi yaptı bak. Kaç yıl önce dedi bilmiyorum da o yaptı bunu.
Seventy. That was the first one. I had to make, had that case made for it.
Yolda giderken böyle bir çiftlik evi gibi bir yere rastladık. Open for bake shop diyor işte. Fırın alışverişi için. Açık diyor. Aslında yani direkt çeviri bu değil ama bizim bu Amish diye tabir ettiğimiz insanlar kendi evlerinin altında böyle fırın yapmışlar. Hemen bakalım nasıl bir fırını var. Kendi evin içi burası.
Mesela Sand Tarts diyor. Tartı işte bu bildiğin tart. Hmm. Chocolate. Oatmeal raisin. Bu üzümlü kek, cookie. Bunlar da cookie. Hep cookie bunlar. Kek var. Ondan sonra apple pie dedikleri, işte raspberry pie dedikleri bu e, yine tart gibi ya bunlar. Ama ürünlerin içerisinde maalesef bizim kullanmayacağımız domuz yağlı şeyler var imiş. Manzaraları da hepsi o zaten. Bizim bildiğin köy evi işte. İşte bunlar da Amişlerin araçları. Evlerinin altında işlerini yapıyorlar işte. Burası evleri. Mükemmel ya. Manzaraları falan da çok iyi. Baksana.